Mantıklı geldi. Şimdi gelelim yirmi bir Şubat meclis gündemi konusuna. Burada özellikle bir haftadır biliyorsunuz E Y T ile ilgili konuşmuyoruz, haberler yapmıyoruz. Sadece tek gündemimiz bizim deprem. Hala öyle. Bundan sonraki süreçlerle de ilgili desteklerimizi sürdüreceğiz. Şimdi bugün e, çok kısa değinmek durumundayım. Bu hafta içerisinde de değinmeye çalışacağım. Bunu da şu yüzden söylüyorum. Bize, benim Twitter hesabıma, e, Mak Haber'in Twitter hesabına E Y T'li olup depremzede olan çok fazla kişi mesaj atıyor. E, Nalan Hanım'la da konuştum. Nalan Hanım'a da aynı şekilde mesajlar geldiğini söylüyor. Şimdi bu konuyu konuşacağız. Ee, en azından son durumu değerlendirmeye çalışacağız. Bilgi almaya çalışıyorsunuz. Vatandaş olarak en doğal hakkınız, bilgi almak en doğal hakkınız. Ben üzerime düşeni yapmaya çalışarak sizlere bilgi paylaşmaya çalışacağım. Topladığım bilgilerden sizlere aktarmaya çalışacağım. Gördüğüm gözlemlerden sizlere aktarmaya çalışacağım. Ee, güvenen, izleyen, bu konuda e, yani yorumlarımıza değer veren kişiler için de bu yorumları paylaşmak istiyorum. Şimdi gelelim yirmi bir Şubat meclis gündemi. Biliyorsunuz meclis gündemi Mustafa Elitaş'ın açıklamasıyla e, şöyle bir e, açıklama yapıldı. Elitaş açıkla, açıklama yapıyor. Diyor ki mecliste grubu bulunan siyasi partilerin yetkileriyle yaptığımız görüşmeler doğrultusunda depremzedelere yardımcı olabilmek, yüz elli milletvekillerinin deprem bölgesinde olduğu ifade edilmiş. Burada yazmıyor ama ben onu ayrı bilgi olarak aktarayım. Acılarını paylaşmak için milletvekillerimizi deprem bölgelerine gönderiyoruz diyor. Bu nedenle meclise yirmi bir Şubat'a kadar ara vermek kararı aldık diyor. E, Meclis yirmi bir Şubat Salı günü saat on beşten itibaren gündeminde bulunan kanun tekliflerini görüşmek üzere çalışmalarına devam edecektir diyor. Şimdi bununla ilgili Twitter'da özellikle gördüğünüz E Y T çalışmaları yirmi bir Şubat'ta başlayacak diye bir başlık atılmış ve böyle paylaşımlar yapılmış. Bunun böyle paylaşılması çok normal çünkü meclis E Y T ile kapa-, yani E Y T olacaktı ilk gündemi eğer deprem olmamış olsaydı. Ama deprem oldu. Şimdi bundan sonraki süreçte meclisin çalışmaları ertelendi ve yirmi bir Şubat geldiğinde ne konuşulacak? Soru işareti bu. Ne konuşulacak? Şimdi bununla ilgili birkaç değerlendirme yapmaya çalışalım. Değerli izleyenler, e, şu anda biz gerçekten e, olağanüstü bir durumdayız ve bundan sonraki alınacak olan kararlar, bundan sonraki işleyişin ben eski işleyiş şeklinde gideceğini çok fazla düşünmüyorum. Ha, bu demek değildir ki E Y T çalışmaları yapılmayacak ve E Y T çalışmaları raftan kaldırılacak. Bunu şöyle yorumlamak lazım. Bunu e, senaryo senaryo gitmek lazım. Hatta bu, burada birkaç tane de not aldım yayında unutmamak için. Onları aktarmak istiyorum sizlere. E, şimdi Mustafa Elitaş'ın bu açıklamasından yola çıkarak Ee, şöyle bir konu var. yirmi bir Şubat meclis gündemini açtığınız zaman herhangi bir şekilde orada bir gündem göremiyorsunuz. Gündemle ilgili bir detay yok sitesinde. Ee, şimdi senaryo bir. Meclis açılacak. Meclis açıldıktan sonra e, çok yüksek ihtimalle, bakın çok yüksek, yani bu senaryo biri aslında deprem e, olmadan önce E Y T komisyondan geçmemiş olsaydı e, ortaya hiçbir şekilde atamazdık. Yani ben bunu net bir şekilde size söyleyeyim. E Y T hiçbir şekilde konuşulmazdı meclis açıldıktan sonra. Ama komisyondan geçti. Şimdi burada şöyle bir tavır takınılabilir. Komisyondan geçtiği için Meclis Genel Kurulu'nda çok fazla bekletilmez. Çok hızlı bir şekilde e, bu iş görüşülür ve kanunlaştırılır, resmi gazetede yayınlanır. Bunun neticesinde de hayata geçirilir. Bu birinci senaryo. E, ikincisi ise e, erteleme. Bunun erteleme konusunun iki tane sebebi olabilir. Bunlardan bir tanesi, e, bakın iptal demiyorum, e, erteleme diyorum. Yani bu ikinci senaryo olarak gözlemlediğim konu. Bunlardan bir tanesi seçim tarihinin ileriye alınmış olması. Bu birinci ileriye alınmış olması de, demeyeyim. İleriye alınmasıyla ilgili iddialar. İkincisi on ildeki sosyal güvenlik sistemi, yaşanan işte yaşayan vatandaşlar vesaire, oradaki kamu düzeninin depremden dolayı zarar görmüş olması bunun ertelenmesine yol açabilir. Bakın bunu bu şekilde ifade etmek lazım. Özellikle işte bunu siz artık nasıl değerlendirirseniz size bırakıyorum. Seçim yatırımı yapmak için seçim ertelenirse o tarihe bırakmak için bırakıyor olabilirsiniz diyebilirsiniz ama devlette işler böyle yürümüyor bazen. E, kamu düzeni bozulduysa onların iyileştirilmesi ge- gerekiyor. Onların iyi hale getirilmesi gerekiyor. E, buna bak ben bakılacağını düşünüyorum. Bu noktada bir reaksiyon alınacağını düşünüyorum. Bu benim gözlemlediğim kadarıyla iki tane e, öngörü. E, Nalan Hanım'la konuştuğumda da Nalan Hanım'dan aldığım benim bilgi, yani Nalan Hanım dışında farklı kaynağını açıklamayacağım. Başka kaynaklarla da konuştuğumda e, şöyle bilgiler, e, şöyle bir ortak kanıya vardım açıkçası. Şu anda gerçekten hiçbir şekilde E Y T'nin konuşulduğu bir durum yok. Çünkü çok aciliyet gerektiren konular var haliyle, bu çok normal. E, bu noktada da günler geçtikçe, zaman geçtikçe bununla ilgili reaksiyon alınacaktır diye tahmin ediyorum. Bunu da ifade etmiş olayım. Şimdi gelelim e, Bülent Arınç'ın e, bu ikinci konu var ya, ikinci konuyu söyledim işte, kamu düzeninden kaynaklı ertelenme durumu olabilir diye bir ifade kullandım ya. Bakın olabilir diyorum. Sonra Twitter'da paylaşılıp genelde bununla ilgili kesin böyledir diye paylaşılıyor. Ben yorum paylaşıyorum. Kişisel olarak paylaşıyorum. Ee, şu anda onu bulmaya çalışıyorum. Bir yandan e, kaybetmiş olabilirim. Bulmam lazım. Çok önemli çünkü o bilgi. Şuraya hemen şöyle hızlıca yazmak istiyorum.
Şimdi diyebilirsiniz ki ya Bülent Arınç'ın partide herhangi bir yetkisi yok ama bu açıklamaları önemli. Heh. Bülent Arınç diyor ki ne Mayıs'ta ne e, Haziran'da seçim olmaz, olamaz. Devlet bürokrasisinin, bakın kelimeye dikkatli bir şekilde çekin. Özellikle aranızda devlet memuru olan izleyicilerimiz var biliyorum. Devlet bürokrasisinin vatandaşlarımızın yaralarına merhem olmasına odaklanması için seçimlerin ivedilikle ertelenmesi lazım. Bu bir tercih değil, zarurettir, zorunluluktur diye bir ifade kullanıyor. Aslında e, burada az önceki sunmuş olduğum, sizlere bahsetmiş olduğum o iki senaryo vardı ya, genel kurula gelecek, hemen genel kuruldan direkt olarak geçecek konusunu destekleyen, orada e, desteklenmesine sebep olan konu komisyondan geçmiş olması, imza altına alınmış olması, diğer vekillerin imzalamış olması. Genel kurulda çok fazla sürmüyor zaten biliyorsunuz. E, işin asıl tartışmalı boyutu komisyon oluyordu ama komisyondan E Y T konusu geçtiği için yüzde elli oranında hızlı bir şekilde e, Meclis Genel Kurulu açıldıktan sonra geçme ihtimali var. Fakat diğer tarafta, bakın yine şunun altını çizerek söylüyorum. E, genelde hani seçim yatırımı gibi değerlendiriliyor ama ben şu aşamada öyle görmüyorum. Seçimler ertelenmiş olsa bile E Y T'nin seçimin e, E Y T ertelenirse seçim tarihlerine yakın erteleneceği fikrinde değilim. E, sadece bu kamu düzeninin e, sağlanması ile alakalı bir süreç olacağını düşünüyorum. Fakat şunu da söyleyelim. E, depremden kaynaklı mağduriyet yaşamış e, ve bize mesaj atan, aynı şekilde Nalan Hanım'la da konuştuğumda, e, birebir konuştuğum E Y T'lilerden aldığım mesajlarda genelde şöyle şeyler görüyorum. Evim gitti, işim gitti, e, ailemden, yakınlarımdan bazı kişileri kaybettim. E, elimde hiçbir gelir yok, hiçbir hayat yok. Evet, şu anda bir şekilde çevreden, sağdan soldan toplanan yardımlarla hayatımı geçindirmeye çalışıyorum. Bir şeyler yapmaya çalışıyorum ama sadece E Y T kaldı elimde diyor. Sadece elimde E Y T var, başka hiçbir şey yok diyor. Bunu bekliyorum. Bunu bekliyorum. Sadece bunu bekliyorum diyor. Bunu da buradan söylemem lazım, ifade etmem lazım. Ee, paylaşmak durumundayım. Bana geliyor çünkü bu şekilde mesajlar ve bununla ilgili de e, lütfen bunu da duyurun diyenler oluyor. Evet, bir şekilde hayatını kurtaran, canını kurtaran vatandaşlar, vatandaşlarımız oldu. Ama bundan sonrası için onları yeni bir hayat bekliyor. Ve bu hayatta da biz e, devlet başta olmak üzere yardımcı olmak durumundayız. E, değerli izleyenler, benim genel olarak gördüğüm, gözlemlediğim konular böyle. Sizlerle de paylaşmak istedim. E, bu bir haftalık süreçte e, paylaşmak istemedim. Yani konuşmak istemedim. Sadece depremi konuşmak istedim. Gerçekten bunu çok samimiyetimle söylüyorum. Ee, özellikle üç dört gün yani psikolojik olarak çok çökmüş haldeydik.
Ee, o yüzden bugün yayına girerken dedim, siz lütfen moralinizi, depremden etkilenmediyseniz moralinizi e, düşürmeyin. Destek olmamız gerekiyor vatandaşlarımıza. Birlikte yaşıyoruz, beraber yaşıyoruz. Hem maddi hem manevi anlamda destek olmak zorundayız. Ellerinden tutmak zorundayız. Bakın, yardımlar çok fazla, yardımlar gitmiyor. Yardımlarla ilgili bir problem yok deyip lütfen elinizi eteğinizi çekmeyin. Elinizde avucunuzda varsa verin. Maddi olarak destek olamayabilirsiniz. Bir yardıma ihtiyaç vardır. Ha, illa deprem bölgesine gidin demiyorum. Her ilde, her ilde e, merkezler kuruldu ve buralarla ilgili sürekli paylaşımlar yapılıyor. Ve E Y T'li izleyicilerimize de e, hatırlatayım. Twitter'dan lütfen deprem konusuna destek olun değerli izleyenler. E, benim bugün anlatacaklarım, söyleyeceklerim bu kadar. E, elimden geldiğince sizleri bilgilendirmeye çalışacağım. Elimden geldiğince gördüklerimi anlatmaya çalışacağım. Sizlerden kısaca bir e, ricam, şöyle bir ricam olacak. Beni yayın, yaptığım yayınları bilen izleyiciler artık anlamıştır. Ben gördüklerimi anlatmaya çalışıyorum. Bir tarafa çekmeye, bir konuda felaket tellallığı yapmaya veya bir şeyi olumlu, çok iyi bir şekilde anlatmaya çalışan bir yapıda değilim. Gördüğümü anlatıp kendi gözlemimi, analizlerimi aktarmaya çalışıyorum. Takdiri size bırakıyorum.